Bakın şimdi bunu bir yakından çekelim lütfen. Bu karpuz peynir beyaz ekmek üçlüsü. Bu da karpuz ekmek peynir üçlüsü. Ama bakın buradaki üçlüde önemli bir fark var. Buradaki peynir, buradaki karpuzu biraz hafif beyaz kısımları da alarak yendi. Neden mi onu söyleyeceğim. Bakın kestiğimizde çıtır çıtır kütür kütür bir karpuz ama her şeyle komple yiyecek, çekirdekler hariç. Ve peynir de onun yanına konacak olan peynir de yağsız peynir. Az tuzlu, az yağlı, kalsiyumu bol, proteini bol bir peynir. Ve onun yanında yenecek olan ekmek de siyah ekmek. Bakın işte bu karpuz peynir ekmek üçlüsüyle, bu karpuz peynir ekmek üçlüsüyle diğer tarafta gördüğünüz karpuz peynir ekmek üçlüsü arasında büyük bir fark var. Şimdi diğerkinde ise bakın bunu böyle koyduk. Diğerkinde ise tamamen karpuzun kırmızı kısmı kesilmiş. Hiç beyazından bir lokma bile yok, şekerin az olduğu, artı yanında bol yağlı, yaklaşık yüzde kırka yakındır bu yağlı koyun peyniri. Ve çok da tuzludur. Çok yağlı olduğu için de dikkat. Ve yanına da beyaz ekmek. Şimdi ne oldu? Ne yaptık biz? Buradaki aradaki fark ne? Şu ekmeğin kalorisi, beyaz ekmek bir de yedikçe yedirir. Şu ekmeğin kalorisi yanda gördüğümüz diğer siyah ekmeğe göre çok daha fazla. Çünkü beyaz ekmek hızla kan şekerine dönüşüyor ve peynir de hem tuzuyla tansiyonu yükseltiyor. Oysa karpuz tansiyon düşürüyor. Siz karpuzun faydasını yok ediyorsunuz. Beyaz ekmek, yağlı tuzlu koyun peyniri. Bak bir gösterelim bunları. Beyaz ekmek, yağlı koyun peyniri yerine yağ, az yağlı ve az tuzlu beyaz peynir ve siyah ekmeği kullanıyoruz. Karpuzun mutlaka beyaz kısımlarını da yiyoruz.